Anladınız mı ulan, şaka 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 amaçlı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte gerçekte ve filmlerde yapacağız. İzleyin de görün.
Kapatayım. Ç- başladı.
Filmlerde. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Ben.
Başladı.
Gerçekten.
<laughs>
Hmm. Sanırım sıçtım.
Anladın mı abi?
Olmuyor.
Başladı.
Dur başlatma. Dur başlatma.
Başladı.
Filmlerde demedik. Gel. Dur oradan orada diyeceğim filmlerde. Çek beni. Başladı mı?
Evet.
Filmlerde.
Başladı.
Çalış, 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 çalış. Dur.
Başladı.
Gerçekten.
Ma başla.
Çok zor lan. Ay. Allah, ayağım sıkıştı.
Tamam. Başla.
Filmlerde.
Mal. Başladı. Baş.
Bu görevi yapabilirim. Hadi. Video baskına uğradı.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Oğuzhan geldi. Yunus geldi. Kola içiyor. Tamam, daha çekme. Ya şey arkadaşlar, Oğuzhanlar falan
Ben de kola alsam mı? Ben de kola alsam. Tamam lan tamam.
Oğuzhanlar falan geldi. Bana da alırsın o zaman.
Tamam alacağım zaten.
<laughs> Şimdi Oğuzhanlar falan alacak mı?
Aklımda o da var. Evet.
Hadi koş al. Tamam. Bu bana kola almaya girdi kendisine. Ben donduruyorum arkadaşlar.
Ay başladım.
Filmlerde bu arada. Üstüm takıldı.
<laughs>
Suya verdim eline benle ne oldu?
Yunus ne haber?
Daha çıkıyor. Merhaba beyler.
Durdurayım mı?
Durdurma.
Tamam.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping.
Ah düştü. Aa çok acı. Aa bacağım. Ah. Ah. Ah bacağım.
Donduruyorum.
Evet arkadaşlar, bu güzel videonun sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Donduruyorum.
Hoşça kalın.